Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Yine efsane bir oyunla karşınızdayız. Bunun birincisini oynamıştım ama farklı bir e, oyundan oynamıştım. Yani farklı bir yapımcıdan oynamıştım. Bu oyuna e, yeni keşfettim. Bu oyun birebir diziyle aynı. Onun için çok beğendim. E, Squid Game biliyorsunuz şu an herkesin dilinde. Dünyada çok fazla izlenen bir dizi olduğu için. Şimdi onun oyununa girdik arkadaşlar. Bu oyunda bakalım nereye kadar gideceğiz. Herhalde iki üç bölüm falan yapmışlar bunu. Ee, gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Oyuna başlıyorum. Oyunu zaten diğer videodan biliyorsunuz. Birincisi e, Red Light Green Light oyunu. Oyun başladığı zaman göreceksiniz. Yani bizim trafik ışıkları gibi yeşil ışıkta geç, kırmızı ışıkta dur. Eğer hareket edersen ölürsün. Oyunun başlamasını bekliyorum. iki, bir. Şimdi oyun alanına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bence şu anda Roblox'ta en çok oynanan oyunlardan birisi. Ya tabii Brookhaven'ı falan saymıyorum. Onlar dünyada çok fazla oynanıyor. Ama bu da son zamanlarda çıkıp da en çok oynanan oyunlardan birisi. Mükemmel bir oyun. Ee, oyunun linkini aşağıya koyarım çünkü bir sürü buna benzer oyun var. Ama bu oyun gerçekten çok güzel. Çünkü e, gerçekten birebir yapılmış. Onun için mutlaka bu oyunu oynayın. Şimdi oyunun başlamasını bekliyorum arkadaşlar. Çizgiye geldik. Karşıda bizi bekleyen bir bebek var. Abla var. Ablam şu an oyunu anlatıyor bize. Diyor ki
You can walk.
eğer diyor green light diye ışığı duyduğunuz zaman diyor, sesi duyduğunuz zaman diyor yürüyün diyor. Red light diye duyduğunuz zaman diyor bekleyin diyor. Yoksa vururum sizi diyor. Oyun başlıyor, evet. Döndü arkasına. Red light. Koşuyoruz. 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 Durduk. Wow. Son anda sınırda durdum ha. Şu an koşabilirim. Bakın patır patır. Yanımdaki düştü. Patır patır düşüyorlar. Şu an koşuyorum. <laughs> Oo, bayağı kişi gitti. Bayağı kişi gitti ya. Bak o da zıpladı. Bak bak. Biliyorlar daha hala hareket ediyorlar ya. Evet, ben geçtim, kurtuldum. Yanlışlıkla biraz önce şu arkadaşın önüne geçtim. Şu şey var ya, manken var ya kırmızılı. Onun önüne geçtim, yine vurdu beni ya.
Bu ne ya? Şu, şu çok güzelmiş şu kostüm. Sırtında şey var, panda var. Şu arkadaşın kostümü çok güzel değil miymiş? Bakın. Sırtında panda var. <laughs> Çok iyi. Evet, şimdi diğer arkadaşların bitirmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an herkes geçti. Ee, yirmi yedi kişi kaldık. Şu an ikinci bölüme doğru gidiyoruz. Yerde de şöyle bakın. Bizim şeyler var. Kaç kişinin kaldığının gösteriyor. Çok eğlenceli bir oyun. Ben neredeyim acaba? Ha, şu benim işte. Bir numara. sıfır sıfır bir. Evet. Şu an ikinci oyuna doğru gidiyoruz. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve ikinci oyundayız. İkinci oyuna doğru gidiyoruz. Bakın yine o koridordan geçeceğiz. Ama mutlaka oynamışsınızdır siz de bu oyunu ya. İkinci oyun da çok güzel. İkinci oyun biraz daha zor. Aslında hani şey olarak değil de biraz zor. Evet, şu an ikinci oyuna doğru gidiyoruz. İkinci oyun böyle bir yerde oynanıyor arkadaşlar. Normalde şunlardan birinin önüne geçiyorsunuz. Bunlardan birinin önüne geçtiğiniz zaman sizi işte o şekli veriyor. Siz de o şekli çizmeye çalışıyorsunuz. Ee, ama bunda random olarak, yani kendi kafasına göre verecek, bakalım hangisi neyse onu verecek. İnşallah yapabiliriz. Şu silahlı abi de böyle duruyor burada. Hepimizin başına bir tane silahlıyı dikecekler böyle şimdi. Bakalım inşallah bana kolay bir şey gelir. Evet, benim karakter oturdu yere. Şimdi click to cut your cookie. Ah, yıldız şekli çıktı. İnşallah çizebilirim. Yapma. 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 Neden böyle oldu ya? Şu an çok sessiz bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Bir saniye. Kırılma ya. Vallahi öleceğim galiba. Öldüm. Yapma bunu ya. Ya yıldız şekli mi gelir? Şansa bak ya. Çok şanssızım arkadaşlar. Neyse, bu ikinci bölüme hemen şimdi tekrar geleceğim. İkinci bölümde tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme tekrar geldim. Biraz zorlandım. Ee, inşallah bu sefer daha kolay bir şekil çıkar. Yani yıldız çıkmaz da bir üçgen çıkarsa daha kolay olur bence. Şemsiye çıkarsa bence o da zor. Ee, yuvarlak çıkarsa o da zor. En güzeli üçgen gibime geliyor. İnşallah kolay bir şekil çıkarsa geçeceğim bu bölümü. Eğer geçemezsem de burada bırakacağım yani. Bakalım. Evet, şimdi oturduk. Şeklimiz belli olacak. Başlıyoruz. Allah! Ya bu şemsiye de zor ya. Bu şemsiye de zor ya. Bak.
Umarım geçebilirim. Yapma bunu ya. Yapma ya. Bitti. Geçemiyorum. Evet. Bu bölümü de geçemiyorum. Ya şemsiye çıkar mı ya? Böyle bir şans var mı ya? Böyle bir şans var mı ya? Şemsiye çıkmasın diye bekledik. Şemsiye çıktı yine ya. Evet arkadaşlar, eğer bunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız bol bol like atın. İkincisine daha dikkatli deneyeceğim. Burada bitirmek zorundayım. Daha sonra görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.